Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, Terazi Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili teraziler, bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Hemen güzel bir yola giriyorsun. Bak görüyor musun? Yolunda bir yola gidecek olabilirsin. Bak burada sanki bu yol sana para getirecek bir yol. Bol bol paralar gelecek bu yoldan sana. Ya da böyle uzak yerlerden bir beklentilerin varsa, para beklentin varsa bu para beklentin karşılanacak gibi görünüyor. Bir sürü yollarım var. Şimdi bunların tabii ki bir kısmı düşünce yolları olabilir. Şimdi burada hemen önümüzdeki günlerde maddi bolluğa, berekete kavuşacaksın. Sanki böyle resmen bir yerlerden gelecek olan paralar var. Şimdi şurada dans eden, bak görüyor musun? Bir erkek, önde bayan, hani böyle böyle danslar var ya, işte ne denir? Kafkas dansları falan gibi. O şekilde dans eden birileri çıkmış. Önümüzdeki günlerde aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Evet, yüreğin kabarmış, hem de iki konudan dolayı. iki konudan dolayı gerçekten yüreğin kabarmış. Kendini bu konularda iyi hissetmiyor olabilirsin. Burada bir atnalı çıkmış. Atnalının yanında bir anahtar var. Demek ki sen daha şanslı olacağın bir zamana giriyorsun. Evet. Şimdi böyle sağlığına dikkat, bu arada sağlığına dikkat etmen gerektiğini unutma. Eğer böyle hani bir takım kötü alışkanlıkların varsa ne olabilir? İşte sigara, alkol, alkol falan gibi böyle alışkanlıkların varsa bunlardan kurtulman gerek. Hani sana zarar veren şeyleri yapmakta ısrar etme. Bunları bırak. Daha iyi olacağın zamanlara giriyorsun. Bak yollar, aydınlık kapılar. Burada bir gelin çıkmış. Sanki burada bir damat. Düğün fotoğrafı çekiliyor gibi sanki. Şimdi böyle her şeyi çok kafana takıyor olabilirsin bugünlerde. Her şeyi çok kafana takman işte sana e, yani böyle her şeyi çok kafana takıyorsan gerçekten sağlığından olabilirsin. Sağlık konularında zarar görebilirsin. Çok her şeye kafana takma, dikkat et. Burada büyükçe bir ev çatısı çıkmış, görüyor musun? Sanki böyle iki katlı. Hemen burada bir deve yatmış. Demek ki çok şanslı olacağın bir zamana giriyorsun. Burada bir, iki, üç kişi. Burada da diğer üç kişi. <clears throat> Sanki böyle bunlar bir ipin ucundan tutmuş. Bunlar bir ipin ucundan tutmuş. Böyle bir çekişmece var burada. Miras konularıyla ilgili bir takım çekişmeli durumlar olabilir. Yolların var. Tertemiz yollara gideceksin. Büyük bir ağaç çıkmış. Ağacın dallarının üstünde böyle çok güzel çiçekler var gibi görünüyor. Şimdi dizlerin, bacakların, ayakların ağrıyabilir. Buna dikkat et. Bu belki havalardan dolayı olabilir. Şimdi böyle sana iyi gelmeyen insanları hayatından göndermek isteyeceksin bu dönemde. İlahi sistem tarafından ya da işte bazen kızıyorlar Allah tarafından diyeyim. Evet, koruma altındasın.
Şimdi böyle e, adaletten şaşmaman gereken bir dönemde olabilirsin. Şimdi adaletten şaşma, adil davran. Adalet neyse, hani iki kişi arasında kaldıysan adalet ne taraftaysa orayı tercih etmek zorundasın. Evet, sana iyi gelmeyen insanları göndereceksin. Kendine daha özen göstermen gereken bir zamandasın. Evet, kendinle ilgilen, kendine daha özen göster. Ama nerede olursan ol ya da ne iş yaparsan yap, haksızlıklara da göz yummaman gereken bir zamandasın. Ee, aile içindeki ilişkilerde biraz gerginlikler olabilir, dikkat et. Şimdi aslında ayın yirmi ikisinden sonra artık senin için daha güzel zamanlar olacak. Ama bu aralar biraz böyle sıkıntılı zamanlar olabilir. Şimdi ilk önce alerjilerine, sonra da düşmanlıklarına çok dikkat etmen lazım. Gerçekten düşmanlıklar görebilirsin. Şimdi birileri hakkını yiyebilir. Ee, ya da birileri hakkını yiyebilir ya da birileri seninle ilgili gerçekten çok kötü haberler e, hakkında yayabilirler. Yani böyle sırlarına sahip ol, sırlarını kimseye verme. Ee, yani böyle birisinden eğer kurtuldunsa ya da birisinden ayrıldınsa onunla alakalı öyle şeyler duyacaksın ki böyle kafanda soru işaretleri uyandıracak. Öyle şeyler duyacaksın ki ve sen diyeceksin ki ya iyi ki ben bundan ayrılmışım, iyi ki de ben bundan kurtulmuşum diyeceksin. Evet, gerçekten iyi ki diyeceğin zamanlardasın, iyi ki de kurtulmuşum diyeceksin. Ee, akrabaların hastalık durumları olabilir. Bunlar kulağına gelebilir. Özellikle de eşin akrabaları ile ilgili bazı hastalık durumları olabilir. Evet, bunlar senin kulağına gelecek. Ama yirmi ikisinden sonra daha güzel ilerleyeceksin. Bir kere çok net olacaksın. Çok keskin kararlar vereceksin. Ve o verdiğin kararların doğrultusunda ilerleyeceksin. Yani şimdi yaşadığın olaylar, etrafındaki insanlar seni böyle e, daha değersiz gibi hissettirebilirler sana kendini. Ama kendini asla böyle hissetme. Şimdi cildinde problemler olabilir. Yani cildinde döküntüler, problemler olabilir. Ona dikkat et. Dediğim gibi ayak, bacak. Ama girdiğin her ortamda gerçekten çok güzel bir şekilde parlıyorsun. Bir kere insanlar sana daha çok ilgi gösteriyorlar. İnsanlar sana daha çok yaklaşmaya çalışıyorlar. Şimdi aslında kendi içinde çok güzel planların var. Duygusal anlamda gerçekten büyük bir uyanışa geçeceksin. Hani böyle ama kendini bu aralar biraz depresyona girmiş gibi hissedebilirsin. Kendine dikkat etmen gereken zamanlardasın, unutma. Hayatınla ilgili alacağın kararlar gerçekten çok önemli olacak. Aile yuva konuları önemli.
Evet, her konuda da dikkatli ol. Hastane gibi bak. Görüyor musun bak, sanki burada büyükçe bir hastane gibi bir yer çıkmış. Ve burada bir soru işareti var. Hani evet, hastanede bir yakının varsa onunla ilgili bir belirsizlik olabilir. Bak mesela burada bir, iki, üç, dört kişi oturuyorlar. Hani böyle kendi aralarında konuşuyorlar sanki. Hani belki hastanede birini ziyarete gideceksiniz. İşte orada bekliyorsun, konuşuyorlar falan. Böyle bir durum olabilir. Hmm. Şurada sinirli bir erkek çıkmış. Böyle bir ikilem var kafasının üzerinde. Evet. Evet, yollar var. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Bir hastane ziyareti yapabilirsin. Eğer ki böyle hani bir yakının varsa hastanede. Hani muhtemelen baba tarafından gibi görünüyor ama tabii ki ne diyeyim, Rabbim şifalar versin. Evet, hadi bakalım. Şimdi burada görüyor musun? Göbekli bir erkek çıkmış. bir, iki, üç, dört kişi var şurada. Sanki dört kişinin karşısında durmuş, onlara kızar gibi. Sanki böyle onlara kızıyor, onlara bir şeyler söylüyor gibi. Burada bir ay yıldız çıkmış ve bir hani devlet kapısıyla alakalı bir haber. <clears throat> Önemli bir haber bekliyorsan aslında güzel bir şekilde geliyor haberin. Burada da yine iki kişi çıkmış bak. Şimdi böyle aile bir araya gelebilir burada. Ailenin bir araya gelmesi gibi. Bir arada bir şeyler görüşülmesi gibi bir durum çıkmış. Şurada bir aydınlık var. Evet. Burada bir sarmaşıktan bir sanki bir sarmaşık ama merdiven gibi bak yukarı kadar çıkıyor bu sarmaşık. Ve burada bir aydınlık var. Evet, sizin bir hastane süreçleriniz olacak. Bu hastane süreçlerinde biraz böyle ne, ne diyeyim yani, nasıl diyeyim, biraz e, hastanede yatan bir yakınınız varsa biraz onunla e, onun yanında kalmak, biraz onunla vakit geçirmek gibi bazı durumlarınız olabilir. Bir e, dur bakalım. Şimdi bazı insanlara hırslanmışsın, ilahi sistem tarafından koru-, korunuyorsun. Evet, mesela e, etrafında laf söyleyen insanlar varsa bunlara biraz hırslanmış olabilirsin. İş, para, kariyer konuları ile ilgili biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. İlahi sistem seni koruyor. Evet, kendini aşırı duygusal hissedebilirsin. Ama önümüzdeki günlerde kendine olan güvenin artacak gibi görünüyor. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun çünkü sen yeni başlangıçlar yapacaksın hayatınla ilgili. Bu yapacağın yeni başlangıçlarda planlı olup planlı ilerle. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekiliyorsun. Burada biraz zorlanabilirsin işte. Yenilik her zaman zorlayıcıdır.
Ve e, bazı riskler al- alabilirsin. Mesela bir özgürleşme dönemine giriyorsun. Hayatından bazı insanları gönderebilirsin. Daha şanslı olacağın bir zamandasın. Çok çalışacaksın. Mesela şöyle bir durum, hep de mesela dedim bugün ama dilime dolandı. <clears throat> Bazı insanlarla ilgili kararsızlıkların olabilir. Hayatına böyle bir farklılık katmak istiyorsun ve bir yenilenme dönemindesin. Burada gerçeklerden kaçma, gerçekleri gör. Çünkü bazı çözüm yolları gelecek karşına. Ya hep ya hiç diyeceğim bir zamanın içerisindesin ama daha elin güçlenecek, kendini daha güçlü hissedeceksin. Duygusal olarak duygusal gelgitlerin olabilir, kafan karışık. Bir bitiş hayatında, yani bir yerde bir bitiş ama başka bir yerde yeni bir başlangıcın olacak. Çünkü hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun ve çok güzel bir şekilde de bu hayallerini gerçekleştirmek, hayallerinin peşinden gitmek gibi durumun var. Güzel bir şekilde de hayallerini gerçekleştirebileceksin diyor. Evet sevgili teraziler, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinize. Hoşça kalın.